Merhaba arkadaşlar, şu anda benim yuvarlak facecam'im var artık. Evet, şu anda görüyorsunuz benim bir videom var. Evet arkadaşlar, yuvarlak facecam nasıl yapılır? İlk başta facecam'li bir videonuzu alıyorsunuz. Bakın, bildiğiniz gibi şuradan ve canlanı çal çalıştırıyorsunuz. Ve oradan size bir tane şey geliyor. Bakın, kare şey geliyor. Tabii ben bunu ilk önceden, yok lan, ilk önceden değil. Hı, tabii ben, bakın arkadaşlar, bu geliyor böyle, siz de bunu kontrol edebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şuradan da yuvarlak, bakın o şeyleri nasıl getirdim, yuvarlak facecam çerçeveleri. Burada bu ikisi sadece yarıyor işte, diğerleri hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Ee, bu ikisini yaptık. Bunun başka, bunların hepsini ben indirdim. Ee, şuraya atıyoruz. Attık şeyleri. Şuraya videonun hepsini koyacağız. Bu da şöyle. Şunu da şöyle. Şunu şöyle alıyoruz arkadaşlar. Ve lan. Şunu da şöyle alıyoruz. Heh. Evet ve şunu böyle. Bakalım bu oluyor mu lan acaba? Lan bu da oluyormuş. Bakın mesela şöyle. Şunları at gitsin. Şunu böyle küçültürüz. Şöyle üstüne. Evet arkadaşlar, böyle, böyle yapması şart değil. Bunu bir tane program vardı. Bunu ben e, bir tane YouTube kanalında izlemiştim. Zaten yuvarlak facecam nasıl yapılır diye YouTube'da aratırsanız bulursunuz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Güle güle arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Taha Yılmaz. Bu ye ye. Merhaba arkadaşlar, benim adım Taha Yılmaz. Wow, wow, wow. Merhaba arkadaşlar.